Ben yakın zamanda ayağımı kırdığım için
Çok geçmiş olsun.
ama Funda seni nasıl
Sen gel bakayım buraya.
Dur oğlum.
Beni de tutup öyle indiriyor işte.
Kişnemek.
Sen de gel bakayım.
Ben gelmem vallahi gelmem.
Ben onu geri çekeceğim. Benim telefonum var.
Yok yok.
Sen bakayım demeyeceğim. Sen çekil oradan.
Lan düşerim düşerim de ne bu hepiniz bakıyorsunuz.
Abla terliğini çıkarır mısın?
Funda o ayağındakileri bir çıkar.
Sen Funda terliğini çıkar. Ha, otur. Aman gözünü seveyim ne olur.
Tekne batmasın.
Funda'dan muhteşem bir
Terliği düştü.
Ben gelirim ablam, sen şey yapma. Herkese sen gel bak.
Çıkar.
O da tekneyi tutuyor yazık, tekne batmasın.
Funda'dan muhteşem bir iniş.
Terlikler gidiyor.
Terlikler aşağıya gidiyor.
Ben gelirim ablam, sen şey yapma. Herkese sen gel bakayım diyor.
Bak. Vallahi bravo. Çok iyi.
Eskilerden kim kaldı yavrum?
Sen süper bir giriş yaptın yalnız. Ay çok tatlı. Sapanca Gölü'ndeyiz. Yarım saatlik tekne turumuz başlamak üzere.
Anne. Anne. Yemeği ben süreyim mi?
<laughs> Bir dakika bak. Yarım saat dedim ya.